Ben tek kaldım.
Bunun canı çok az.
Sana gel.
İşte bu.
Taşkın abi bunu başımdan al. Bekle abi.
Çok vuruyor, çok vuruyor.
Zırhlandım geldim. <laughs>
Nasıl bu kadar çok vuruyor ya?
Orospu çocuğu yat aşağı.
Kaldır lan kaldır.
Ha Taşkın abi de şiş.
Seni koruyacağım diye. Aa boğuluyor.
Gelme.
<laughs> Şerefsiz. İt ya.
Ya bro orospu çocuğu.
Kazım kaldı.
Nasıl?
Cana bak.
Finisher yap, finisher yap, finisher yap. Ay senin kafanı sikeyim oğlum, bir dinle ya.
Ne atayım?
Finisher yapsaydın ona zırhın fulleniyordu. Kaçtı o adama, bok yaparsın finisher. Canını bas git finisher yap ona. Adam çıkmış oyundan ya.
<laughs> Birini almadım ben, kimi almadım?
Kazım'ı.
Orospu çocuklarında bir tane bile shield yok be.
Arkanda.
Ananı sikeyim.
Kol yapıyor adama.
Nereye gitti?
Hayır.
Aynen işte. Salak.
Yaşıyorum.
<laughs> Taşa çarpa çarpa gitti ya.
Ne yapıyorsun sen bakalım? Ben ne yapacağım? Oğlum bir sik yok haftada bu ne? Ne yapayım bari? Nereye amına koydum? Lan ucunu aldım. Ucunu ver. Silah ucumu ver. Yavşak. Nasıl aldın oğlum?
Nasıl oldu oğlum?
Aha ben kendimi seçtim.
Oy.
Hepiniz
Bana bak, bana bak.
Lan nasıl kapatıyoruz bunu?
Oğlum sen voice
Ha kanka.
Beyler ses var ileride, ananı sikeyim bir şey var.
Oğlum kırmızı bir şey var, kırmızı bir şey. Ananı sikerim.
Ses var bak, gitsene üstüne git. Üstüne gidin üstüne ses geliyor bak. Ananı sikeyim o ne?
Görüşürüz. Beni sikeyim, beni sikeyim, beni sikeyim. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Kapıyı aç.
Aa dışarı spam oldum. Dışarı attınız beni oğlum. Ananı
Oğlum Black Ops.
Evet oğlum.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Lan sıçtım.
Kaç kaç. Orospu çocuğu. Belki daha farklı şeyler olacak.
Oh hell no!
Ananı sikeyim.
Altıma sıçtım.
Hani?
Yemeği aldım ben.
Beyler yemeği siz alın. Bizde iki tane füze var.
Emre.
Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım.
Emre'yi aldım. Emre'yi aldım.
Emre'yi aldı. Kaldırdı mı seni?
Yılmaz al al bandana attım al. Yılmaz bandana attım al.
Now we are terrorists. Now we are terrorists.
No please no no no.
Kaldır beni, düşüyorum.
Yeter be, go away. Yeter be, go away.
<laughs> Kaldır beni, düştüm.
Ya bu ölse ele aldım ha.
Why sorry man? You you revolver, we are we we are uh, homeless. Why you attack?
I come with peace. Don't kill me please. I'm coming peace. Don't kill me. I come in peace man.
We have nothing. We have nothing.
I don't have anything. We are new.
We are ah uh, you were here. No? Emre. Ne diyorsun?
E, ananın amı diyorum. <laughs> Ne yapacağız oğlum adama? Can you give me some cloth?
Where are you from?
I have four H P. I have four H P. Can you give me some cloth? No, no, I didn't. I didn't. Yeah.
Man. Man, it was prank.
Yardım bir.
I prank, I prank. Sorry man, I come, I have nothing. altı K sülfür toplamışım. Amına koyayım az.
Sen girdin mi server'a?
Girdim.
S S D kardeş yani. Ha sende de S S D hem de M iki, nasıl sen giremiyorsun? Önce sen girmen lazım.
Ben daha yeni oyunu açtım oğlum.
Ha. Don't kill.
Beni kaldırsana, kaldır kaldır.
Don't kill. Don't kill. Kaç kaç. Dropping diyor ya.
Ananı sikim, bir sürü bir sürü loot var, bir sürü loot var. Loot'u lootmuşlar, koş koş üstümde üstümde koş koş.
Nerede nerede nerede? Koş koş sen koş. Ben seni ben şeyim.
Evler evlerde evlerde.
Sağ yap, sağ sağ sağ. Bilet man. They kill people man. Oh my god man. Kanka seni kovalıyor, seni kovalıyor.
Oğlum yirmi k yirmi k stone'um falan var, koş.
O drop. Oğlum arkamdakini lootlamışsın sen. Adam droplamıştı piçe.
E...
Ben onu tutuyorum. Stop player. Fuck you, go away. Our loot, our loot. Sus lan yarrak. Oğlum milletin base'ini görüyor musun? Biz de bizimkine bak.
Come on guys, you got this.
Çalsana uç.
Çalıyorum çalıyorum.
Biliyorsun değil mi? İki mouse'u basılı tutacaksın. Sağ. Man, music, music. Man, why you kill? We play music. We play music, man. Musician, musician, man.
Come to the raid.
Hey, hey!
Idiots. Let's go, let's go.
Oh, yes.
<laughs>
Uh, we are, uh, listen, I want my instruments back.
Yeah.
Me too, man.
Bro, your voice is so shit, man.
Me too, man.
Fuck's sake, bro.
Uh, hey, hey, uh, my mic very bad.
Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, boys.
Olaya bak amına.
Let's go, let's go, let's go. Fucking idiots. Oh, get here, get here.
Son of a bitches.
Au, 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 au.
Stop, stop.
Dude stop, what the fuck, we are musician.
Sadece. We are musician, man. Come on. Why you so rude? Why you so rude? Havadan öldü.
Dur dur. Ata, ata binip hızlıca gideceğim.
Me good, me. I'm good, I'm good.
Aka, Aka, Clash and go.
Where are you? Where are you?
Ananı sikeyim, sıkıştım.
<laughs> Shit.
You good? Boys, boys, you good? Guys, let counter the
I'm good, man.
Yes, let's go, let's go, boys.
raid. Just, just follow me, follow me, please, please, please.
Look at. Let's go, let's go, let's counter it.
Hala dalıyoruz amına koyayım adamlara.
Go, boys, let's go, let's go, let's go, let's go, go!
Alo.
Bekle. Bekle bekle. Odun kasacağım ben çatıya çıkmaya.
Önce bir çatıya bak bir.
Çok ses yaptı şu oyun.
Yılmaz.
Ha?
Balona devam mı?
Oh, man, maybe Google Translate?
Google Translate, Google Translate.
Okay, you can translate.
Go game, go game, go Q, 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 Q.
Oh,
Press, press, tarp.
okay, okay.
Bunu çıkmıyor ki. Tarp, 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 tarp.
Chat.
Chat, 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 tarp, chat, tarp, tarp, tarp.
Okay, okay.
Ya Q yazıyor ya şeye, chat'e.
Okay, wait.
Tarp, tarp, I need, tarp, I need, tarp, give, give. Collect, collect, wood, wood. Nasıl bak bu ya?
Man, are you angry? Russian. Are you angry, man?
Oh, okay. Why?
Dursana öyle dur. Dur dur bak. Hey, hey, hey. Hey, hey.
Yeah.
Go, go.
Ah, okay.
Friendly, friendly.
Okay, man.
Gelip gelip friendly, friendly.
Frank, Frank.
Friendly, friendly. Allah'ın malı ya. Gidelim yürü. Yemek. Oğlum bu ne ya? Su çıkıyor amına koyayım. I'm wet. Ah. Kanka sülfür kasmamız lazım. Yapalım mı?
Kasarız. Kasarız.
Hemen şimdi.
Yani.
Orospu çocuğu seni.
<laughs> Bir buçuk gigabayt kardeşim, bir değil.
Tamam full canım geliyorum.
Olmaz. Gel.
Please drop me loot. Please drop. Please drop loot Please drop.
Vurma çıplığa vurma çıplığa vurma. Adamları bekliyor.
Please drop loot me. Please drop.
Çıplığa vurma adamları şey yapıyor.
Please drop.
Kontrolle gel.
Drop loot. Drop loot please. Please drop loot.
Anlaştık.
Please drop loot. Open. Please drop loot. Please. Please drop loot.
Ben şurada adam ismi gördüm lan.
Please. Please drop loot me.
Oğlum adamın ismini görüyorum amına koyayım.
Yaklaşma yaklaşma, o seninkini görür.
Please. Please. I please drop loot me. Please drop. Please drop. Please. Please. Oh no.
Come, come to the door. Come to the door. I'll give you loot. Come, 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 come to the door. Come.
No.
I'll give you loot.
No, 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 no. I Trap.
Shut the fuck up, you son of a bitch.
Fucking shit, fucker. Пошел нахуй.
Ananı sikim görmedi beni de.
Писюн, блядь, fucking shit you. Fucking.
Bu kardeş.
Şuraya bak.
Bu cevap vermiyor.
İstiyor beni.
<laughs> Nasıl?
Abi. Evet, kızlar seslerini. Oyuna başlayalım.
Kylo Ren diye kız ismi.
Kardeşim ikisi de kız onlara bak. Şansına bak.
Sen Ananı
Sen mi diyorsun?
Yiğit anana hortlarım bak.
Kes, belanı sikerim.
Anana on metreden dallarım bak.
Paraları ez.
Anana uzun atlama yaparım.
Anana zenci taklası atarım orospu çocuğu.
Ben çoktan attım oğlum, atmana gerek yok.
Yani <laughs> anana kendi annesi.
Ana.
Av zamanı.
Mal amına koyayım.
Kendi annesine zenci taklası atmış. Helal ya.
Duman atıyor. Görüş sağlıyor.
Ses geliyor mu?
Anne kısa. Tuborg'da kızsa bugün üf. Çok şanslıyım.
Ha, aferin.
Yani hiç küfür edilir mi?
Edebilirsin ki sen benim annem öyle bir şey yapınca benim annem öyle bir şey olmuyor ki. Ne kadar çok
Tamam o zaman seni sikebilir miyim?
Yani sözsel olarak evet yapabilirsin.
Tamam. Sözsel olarak sikeyim o zaman.
Ne kadar ayıp ya.
Ben de seni
Ne kadar
Ama sen de yok. Ben de var.
Nereden biliyorsun olmadığını?
Arkadaşlar Taraflı mı oluyor?
İyi, tamam. Kanka sen de beni sik. Sen de beni sik. Ben de seni sikeyim tamam mı? Olur mu?
Hayır ben sana.
E, sen beni sikiyorsun ben seni sikmeyeceğim. Bu ne? Öyle olmaz ki ama.
Kesin diyeceğim şu an şaşırdım. Konuşur musun lütfen menajer?
Jet sana bir şey söyleyebilir miyim?
İcat yapıyor. Parçalayıp bakmak lazım.
<laughs> Söylemeyeceğim.
Söyle.
Neyse boş ver vazgeçtim.
Ne güzel.
Arkandayım.
Bak bacı olalım mı? Ya niye ya Allah. Benim bu hayatta bir fuck buddy'm olamayacak mı? Al işte. Ben o... E ben aldım orospu çocuğu ya.
Anan almış mami.
Şşş. He.
Bir düşman kaldı.
Ya siktir.
Savunucular kazandı.
Yoru küfür edecek. Etmiyor.
Senin gibi terbiyesizim lan.
Siktir. <laughs> Ben de ben ananı ananı çek atlıyordum. Nasıl yani? A yüz birin hangi cipsinden aldın? O Pringles'tan.
Samba. Samba. Kardeşim, öyle
Oğlum onlar, onlar çok kötü lan.
Öyle bir cips yapmış ki adamlar. Yani cipsin tadı ayrı, bir de acı var içinde. Acı sonradan geliyor. Nasıl yapmış? Anlamadım. Yani acılı cips yiyormuşsun gibi değil. Sanki birazcık cips yiyorsun, sağdan da birazcık acı yiyormuş.
Oğlum çok kötü lan.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Oo Ahmet kardeşim hoş geldin.
Ya yapma ne olur.
<laughs> Hoş geldin canım benim.
Şimdi Ahmet, olay şöyle. Ee, bu odadakiler ne yaptığını bilmiyor. O yüzden bir odadakilere ne yaptığını anlat. Özürünü dile, biz seni bırakalım.
Ben bunlara gittim. Ana bacı küfrettim. Onlar da beni tüm maç boyunca
<laughs> Bir de anlatıyor ya.
öldürdüler. Özür dilerim ikinizden de.
<laughs> Lan yeter yeter bu çocuğa. Yeter oğlum ya. Acıdım ama.
Tamam abicim.
Eyvallah beyler.
Bundan, bundan sonra sen benim kardeşimsin.
Ben orospu çocuğu olmak istemiyorum.
Al işte.
Ne dedin?
<laughs> Ben orospu çocuğu falan. <laughs> Ahmet akıllanmıyor amına koyayım.
<laughs> Mal bunlar ya. İnsan bir kameraya bakar.
Spike yerleştirildi.
Adamdaki pink de.
Ping'e bak. <laughs> Vursana oğlum. Ha bağlantısı koptu.
<clears throat> Long'u bilmiyorlar ha.
Mal bunlar.
Öbür ikisi de ayrı.
Allah'ım ne mal insanlar var.
Spike yerleştirildi.
A'da bomba. Gidin artık.
Bir düşman kaldı.
Ya amına koydum.
Koş A'ya koş koş artık.
Aga gördüm aldım.
Aga ananı görüp alacağım şimdi.
La koş bomba A'da hala reload yapıyor.
Koş, koş.
Bıçakla koş A'da amına koydu.
Bomba A'da, amına
Bana dese çözmezdim amına. Zaten.
Ya sen bir sus, senin anneni.
<laughs> Bak nasıl kıdırıyor.
Senin anan yok ki.
Orospu evladı, sana konuş diyen oldu mu? Konuşmanı istediğim zaman elimi götüne sokarım, senin bir mumya gibi böyle ağzını konuştururum.
<laughs> Kanka.
Kes sesini amına kodumun çocuğu. Sus.
Senin küfür ettiğin kişi.
Sus ananı sikerim ha.
Sus amına kodum.
Ben sövüş.
Ko sus lan sus.
Sus.
Lan sus lan sus lan sus. Sus. Sus orospu çocuğu sus. Sus anneni. Sus lan sus. Sus.
Öldürürüm amına kodumun çocuğu. Sus dedim mi susacaksın anasını bacısını sikimin evladı.
Kudur orospu çocuğu.
Kıdır lan kıdır. Bu ne?
Sen hayırdır lan? Yarra.
Helal kardeşim, şu an küfür birincisi oldum amına kodum.
Ultim hazır.
Breme amına kodum Kürt.
Sikerim ağzını ne bremesi amına kodum hırremesi.
Kes. Kürt.
Amına kodumun evladı seni. Ananı seni amına
Kürt. Eşek lazım mı Kürt?
Kürt.
Götünü siktim. Dört iki kafana verdik mi?
Eşek mi lazım?
Dört iki kafana verdik mi?
Eşek mi lazım? Kürt.
Senin ananı sikerim. on beş yaşındaki çocuk sen amını yolu yolunu sikerim.
Eşek mi lazım? Kürt.
Çocuğu annene eşeklere bindirir.
Kürt. Eşek lazım mı?
Aleykümselam Ömer.
Anneni şehit ederim şehit orospu çocuğu seni.
Kürt. Eşek lazım mı Kürt?
Lan gidip bombayı çözsene.
Son oyuncu.
Ne çözeceğim oğlum, bana ne amına.
Bak bak aptal orospu çocuğunu izliyoruz şu an.
Anneni izliyorsun anneni.
Bak bak.
Kürt izliyoruz Kürt.
Aldın mı orospu çocuğu?
Helal olsun lan orospu çocuğu.
Ananı aldım ananı.
Senin var ya annen çok büyük bir güzel bir orospu yani ya.
Ananı aldım.
Orospu çocuğu Seni var ya sikerim amına.
Ne yapalım? Ya nasıl bir orospu çocuğusun? Dur bir düşüneyim. Oha en kalitelisinden misin?
<laughs>
Oh be.
Anneni alır altımı öldürürüm.
Oğlum hazırla anneni bugün, geliyorum bu akşam.
Anneni amına kodumun çocuğu. Senin anneni eşeğe bindirir. Ters yatırır düz sikerim amına kodumun çocuğu. Seni
doksan ping.
Bundan ben de internet kablomu bağlı. En son düzeltmiştim.
Oğlum. Neler ya neler neler.
My mother told me. Lan ölüyorum lan, beni koruyun.
Ya senin elini kolunu s**.
Bir düşman kaldı.
Eyvallah.